Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Revolve komutunu anlatacağım. Sketch kısmına gelelim hemen. End plane'i seçtim. Bir mil çizeriz. Kademeli bir mil. Hatta birkaç şey daha anlatacağım Revolve üzerinde. M S C diyorum. Mesela şöyle bir orijin üzerinde bir tane çizgi çizdik ve biz bu çizgimizin normalde burada yukarıda bir yerde olmasını istiyoruz. Yani tutup şöyle götüremiyorsun. Silmek zorunda kalıyorsun. Baştan bir daha çiziyorsun. Onun yerine şurada çizgiyi taşımamız için bir komut yapmışlar. Şuraya tıklıyoruz. Okumuz şöyle gösteriyor. Şöyle. İsterseniz şuradan ölçüye de girebilirsiniz. yirmi beş diyelim. Enter dedim. Uygula diyorum. Çıkıyorum. Fark ettiyse hemen çizgimizi buraya attık. Devam edelim. Ondan sonra gene line komutunu aldım. Ölçüler çok mühim değil. Önemli olan komutları öğrenebilmek şimdilik. İlerleyen videolarda zaten model tasarımları da yapacağız. Şöyle bir şey. Sonra şöyle bir yamuk bir şey daha oldu. Bunu düzeltmemiz lazım. C'ye basıyorum. Hemen şu kısa yolu geldi. Bakın seçili. Artı zone. Diyorum ki yüz seksen derecelik olsun. Direkt düzeltiyor. Devam edelim. Aynı şey mesela şöyle oldu diyelim. Çıkıyorum. Geometrik toleransa giriyorum. Yanında diklik var. Tıklıyorsun. Vertical. Heh. Vertical. Evet, şuradan. Karıştırdım. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi komutları öyle öğreniyoruz. Şöyle gel tıklayalım. Şöyle bir parça yaptım. Bunu döndürmek istiyorum. Buradan tutar döndürürsem farklı bir parça olur. Şuradan yine L'ye basalım. Arada kısa yolları da tekrar edelim. Orijinin tam merkezinden bir çizgi çiziyorum. Çizdim. Bu bildiğimiz düz çizgi ama ben bunun merkez çizgi olmasını istiyorum. Merkez çizgi yapabilmeniz için de tıklıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir şey, şey işaret var. Referansa çevir. Referansa çeviriyorum. Bastım mı? Tak. Merkez çizgim oldu. Şimdi revolve komutu Şurada tıklıyorum. Getiriyorum. Direkt curve. Neyi döndürmemi istediğimi sordu ve kendisi hemen seçti. Diyor ki vektörünü seç. Şu vektörde olacak. Seçiyorum. Diyor ki noktanı seç. Burada herhangi bir yeri seçseniz olur. Seçtim. Direkt onayladı. Şurada aynı e, Extrude Cut'taki gibi komutlar var. Çıkarma. Mesela SolidWorks'te Revolve ve katı model oluşturma var. Ayrı bir komut. Bir de Revolve Cut var. Ayrı. Hani. Burada Revolve'ın içine koymuşlar. Şöyle onaylıyorum. Çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bir parçam oldu. Şöyle yuvarlak bir parçam. Şöyle mouse'un sağına basalım. Tutalım. Taşıyalım hatta. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.